Şimdi oruçlar meselesinde efendim tabii onu da kaçırmayalım, geçirmeyelim diye kısaca onun da faziletini söyleyeyim. Sonra okuyacak zikirlerin kısaca faziletini söyleyelim. Evet. Oruçlar zaten her gün bir seneye denk ama özellikle ne var? Ayşe anamız radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Buyuruyor ki her bir günün orucuna 100 köle azat etmiş sevabı var. 100 köle azadı çok acayip. Bir köle azat edenin, azat ettiği kölenin her uzvuna karşılık onun her uzvu cehennemden azat olur. 100 köle azat etmek çok büyük sevap. Şimdi bu imkanımızda, böyle bir ibadet yapma imkanımızda şu anda yok. İstediğin kadar paran olsa köle alıp sana azat edemez. Ama var. Nereden var? Bir gün oruç 100 köle. 9 gün tutsan 900 köle. Sahabe-i kiramın <laughs> bazı kere nasip olmamış. Nereden 900 köle azat edecek? Her sahabeye bile nasip olmaz. Kölesi olmak da ayrı bir iş. Ondan sonra 100 deve kurbanı, Allah kimseyi fakir etti mi? Ben fakirim. Kurban kesemiyorum. 300-500 milyon bulamıyorum. 300-500 bin lira şimdi kaç lira oldu bilmiyorum. Efendim, bak sana diyor ki bir gün oruç tut, 100 deve kurban kesmiş olursun gününe. Ne olur 9 günde 900 deveyi Allah için kurban eden ne alıyor? Sana onu veriyor. Sen şimdi niye fakirim diye üzülüyorsun? Bir de Allah yoluna cihada giderken 100 at gönderme sevabı. Bir at göndermek Allah yoluna ne demek biliyor musun? O atın yediği içtiği hatta pisliği, dışkısı fışkısı diyor kıyamet günü mizanına konacaktır. Bir at gönderse. Yani o ne demek? Diyorum sana Bedir Muharebesi'nde 2 at vardı ya. 100 at göndermek ne kadar sevap? Bir gün oruç bugünlerde o kadar sevaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Zülhicce'nin 10 günün orucunu hiç terk etmemiş. Aşure orucunu hiç terk etmemiş. Her aydan 3 gün Eyyam biz 13, 14, 15 orucu hiç terk etmemiş. Sabah namazın 2 rekat sünnetini hayatında terk etmemiştir. Bunlar Hafsa anamız rivayet ediyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri Gunye isimli eserinde naklediyor. Müjdeler çoktur. Şimdi terviye gününün orucu özellikle belki gelen olur gelmeyen olur. Terviye günü ne gün? Çarşamba. Bu çarşamba günü terviye günü. İbn Abbas hadisinde efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Savmu yevmit terviye. Terviye günü niye dendi terviye falan onu anlatacağım. İnşallah. Şimdi vakit yetmez. Terviye gününün orucu keffaret sene. Bir sene yapılan bütün günahlara silgi çeker. Ve savmu yevmi arafe, Arafe gününün orucu keffaret seneteyn, 2 seneye kefaret olur. Bu hadis-i şerif sahihtedir. Yine bakın Ayşe anamız rivayet ediyor. Terviye günü yani çarşamba oruç tutsa 1000 köle azadı var tek o gün. 1000 deve kurbanı sevabı var. Allah yolunda cihada 1000 at gönderme sevabı. Sadece çarşamba için terviyeye geliyor.
Ne kadar sevaplar, ne kadar mükafatlar. Arafa günü hususunda ise Ayşe anamızdan rivayet, Arafa günü 2000 köle azat, 2000 deve kurban, 2000 at cihada gönderen neyse bir gün oruç o. Defter bunlar ya, ahirette görürsün. Çıkmazsa ben mesul değilim. Gidersin Abdülkadir Geylani'ye bulursun, kitabında niye bunu yazdın? O da gider Ayşe anamızı bulur. O da gider Resulullah'ı bulur. O da gider Mevla'yı bulur. Mevla da der ki bunlar doğru söylediler. Böyle bir şey oldu mu? Oldu. Alimlerden birine Allah azap edecekti bir günahından sebep. Öldü, ruhuna bir sual, bir sorgu, alim şaşırdı kaldı. Dedi ya Rabbi ben senden böyle beklemiyordum dedi. Ne rahat adammış ya. Ne bekliyordun dedi benden be? Günahın da var. Dedi ki ben dedi hadis biliyordum dedi. O hadise göre bu iş uymadı dedi. Ne biliyordun? 60 yaşını geçene azap etmekten haya ederim yani namazlı, abdestli Müslüman olarak. Ben 60'ı geçtim dedi, bana bu muamele hiç. Kimden duydun o hadisi? Aman çok eski bir alim. Yani hadisi kimden duyduğundan Resulullah'a kadar isimleri sayabiliyor. Yani o çok geride. Arada 4-5 isim var. O ondan, o ondan, o ondan aklımda, onlar da unuttum da. Ya yakalansak yani kurtaramayacağız ha. Ravileri de unutuyorum yani. Yakalansak ama getirdiği işi Ayşe anamıza. Hadis oraya geliyor. O da nereden? Resulullah'tan sonra. Mevla buyurdu ki bu hadis doğrudur. Resulullah bunu buyurdu. Ayşe ondan duydu. O ondan, ondan tamam. Ya bu hadis varsa tamamdır. Sen bunu biliyorsan bağışlandı. Yani benden uğraşmayın. Hoca çok atıyor matıyor demeyin. Bu kadar da sevap olur mu? Ne lazım? Demeyin. Lazım dediği gibi bana. Ne yapacağım dedi 60 bu dünya kadar cenneti dedi. 59'unu parseller satarım dedi. Dedim senin gibisine dedim karış vermezler. Nereye satacaksın? Herkes en az senin kadar zengin. Kim alacak senden? Bir de cehennemdekine zaten nasıl satacaksın? Cennettekinin zaten var, sustu. Yani cahilliğin ne lüzum var? Bu kadar sevaba ne lüzum var? Ya ne lüzum olur mu kardeşim? Onu sövüyorsun, ona dövüyorsun, onu gıybet ediyorsun, onu dedikodu ediyorsun, ona iftira ediyorsun, kul hakkı yiyorsun, namereme bakıyorsun, zina ediyorsun, içki Allah muhafaza size demeyeyim. Bu kadar günahlarımız var. Herkesin zina yapmıyorsan ben de gıybet ederim mesela. Hep günahkar oluruz. Yarın ahirette kulakları, o namazını alır, o orucunu alır, adam ortada müflis olarak kalır. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki çok salih amel biriktirin, ne kadar gideriniz olsa da kalanınız size yetsin. Bu kadar günahımız var diye dengelemek lazım sevabı günah. Bir de sevaplar 1'e 10 yazılıyor, günahlar 1'e 1 yazılıyor. Böyle olduğu halde bazen günah solluyor sevabı ya. Ne biçim iş bizim iş?
Birleri onlarını geçenlere yazıklar. Hadis-i şerif. Veylün! Vay haline o kişinin. Limen galebet ahadu ala aşer. Birebir yazılan günahlar, bire 10 yazılan sevabı geçiyorsa buna adam nasıl kurtulacak? Ha şimdi ben sana bir günün orucundan bahsediyorum. Şuna bak. Şimdi hesabı yapsak. Terviye gününde ne var? 1000 bin bin gidiyor. Arafe'de 2000. Topladın 3000. Diğer öbür günler 7 gün daha var. Onlardan neydi? 100 100. Ne kadar şey oluyor. Hesabı toplan zaman. Yani nerede bulacaksın ya? 3700, 4000 deve. Allah için kestin, fakirlere dağıttın. Hangi zengin var böyle ya? İşte sen niye diyorsun ki ben hoca ben fakirim, kurban kesemiyorum ya Allah da beni fakir etmiş. Niye fakir etmiş işte? Fakir sen oruç tut. Zaten yiyecek yemeğin de az. İftarda yersin. Mübarek. Ebu Katade radıyallahu anh rivayet ediyor hadis-i şerifte. Bu hadis-i şerifi kim rivayet ediyor biliyor musun? Müslim. Buhari'den sonraki kaynak en sakin. Savmu yevmi Arafe, Arafe günü tutulan oruç. Yükeffiru senetel mâziye vel bâkiye. İşe bak ya. Şimdi Arafe günü var ya, bunun bir geriye doğru bir senesi var. Geçen Arafe'ye gidiyor. Bir de bunun ileriye dönük bir dahaki Arafe'ye gidiyor. Arafe günü tek gün oruç, yani Perşembe. Bu sene hangi güne geliyor? Zaten de Efendimizin çok ameller arz ediliyor Perşembe diye haftanın her perşembesi tutardı. Çok büyük sünnet. Bir sene geriyi temizler, günahı sildirir. Bir de gelecek senenin de bir seneyi temizler. Önünü de temizliyor, gerisini. Müslim-i Sahih'te geçiyor. Aman Arafe günü hiçbir gün tutmasanız da, tutamasanız da aklınız varsa, tabi sağlığınız da varsa, Ramazan'ı tutamayan Arafe'yi tutamaz. Yani Ramazan'ı, o zaman Ramazan'ı tut derler adama. O tutamaz. Ramazan'ı tutamayan hasta bunda tutamaz. Ama sağlıklı olanlar aman Arafe gününün orucunu kaçıranlara yazık olur. Ya en azından söylüyorum bunu. Ama doymayanlar, ama hacılar için Arafat'ta mekruhtur. Niye? Sıcak var, izdiham var, vazife var, ibadet lazım. Vakfede duracak ayakta saatlerce zikir, ibadet, dua yapması gerekiyor. Oruçluyken o ibadeti, duayı geciktir. Onun için Arafe günü, bu oruç risalesi, bunda hepsi yazıyor ama siz nasıl olsa diyorsunuz kitaba ne lüzum var? Hoca zaten gününden evvel söylüyor. Ya bu hoca ne kadar daha duracak? Sen bunları fişlesene, tespit etsene. Bak adamlar köydeki imamlara kadar fişlemiş. Sen de şuradan kitaptan yerleri fişlesene. Adam cehenneme gitmek için milleti fişliyor. Sen de buradan fişle bak, şurası şu günün, şurası şu günün. Not alsana. Ya sen cennete gitmek için fişlemiyorsun. Bundan dolayı efendim, bizler hacca gitmeyenler için çok kuvvetli sünnettir. Bu da tamam.